Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine şahane tığ oyası modelimiz var. Modelimiz tasarım tığ oyası modeli. Instagram üzerinden bir arkadaşımız gönderdi. İğne oyasıydı. Tığ oyasına çevirmemi istedim. Çevirdim ve modelimiz çok güzel oldu. Çok da şahane durdu. İnşallah arkadaşımız, arkadaşımız ve sizler de beğenirsiniz. Bugünkü iplerim arkadaşlar, renklerim. Ben bunlarla yaptım. İplerim arkadaşlar, bazı arkadaşlar soruyor. Altın başak, yabalı, çizmeli ve leylek kullanıyorum. Evet, ben modelimi göstereceğim arkadaşlar. Modelime de geçmeden önce önce ufak hatırlatmamı da yapalım. Sonra da modelimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenip paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim. Zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizler için yüklediğim bütün modellerden ilk anında siz haberdar olabilirsiniz. Ben hemen modelimi göstereyim, sonra sizlerle birlikte yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz arkadaşlar çok da hoş, çok da kibar, çok da güzel durdu arkadaşlar. İğne oyasıydı dediğim gibi. Arkadaşımız tığ oyasına çevirmemi istedi. Tasarlayıp böyle oldu arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi arkadaşımız ve sizler de beğenirsiniz. Evet, biz hemen şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. üç zincir çekip on tane küçük zürafa atladım. on tane tabatı atladım. dört tanesi daha modelimizin alt tarafına giriyor. Arada altı tane kalıyor. iki tanesini de şu e, şu modelimizin adını ne diyelim? İlmekli modelimizin alt tarafına giriyor. iki tanesi şu tarafta, iki tanesi de şu tarafta kalıyor. Yani iki tane iki tane tabatı kalıyor. Biz hemen yapımına geçelim. üç zincir çekip şuraya on tane tabatı atladım arkadaşlar. Mısır diyelim. Şu mısır modelimizi yaptık. Sonra da daha modelimizi de yapalım. Tekrardan bir tane mısır modelimizden yapacağız. Şurada bir tane zincir çektim arkadaşlar. Çevirelim. Dediğim gibi üç zincir çekip on tane tabatı atlamıştım. Şu mısır modelini yaptıktan sonra şurada daha modelimizi yapalım. Bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki köşeye girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir. Yanındakine geçip kapattım. Diyelim ilk modelinize başlayacaksınız. Dediğim gibi on tane tabatı atlayın. Sonra da daha modelinizi yapın. Daha sonra da aradakileri tekrardan üç tane zincir çektim. Yandaki tabatı. üç tane zincir çektim. Yandaki tabatı. Bir tane zincir çektim. Çevirdim. dört tane tabatı atladık arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. Köşesine girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir.
bir, iki, üç tane zincir. Tekrardan yanındakini atlamadan bir tane zincir çevirelim. Köşeye üç tane zincir, yanındakine bir tane zincir çevirip tepesine. Daha modelimiz arkadaşlar tepesine girdikten sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane de zincir çektik. on üç tane zincir çektikten sonra daha modelimizin yanındaki tığ değil, yan, onun yanındakine girip kapattım. Burada tekrardan üç tane zincir, tekrardan ilk tığ batıya battık bir, ikinciye tekrardan üç tane zincir, üçüncü tığ batı, üç tane zincir, dördüncü tığ batı, üç tane zincir, beşinci tığ batı, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrardan on tane tığ batı atladıktan sonra bir tane zincir çekip modelinizi tekrardan çevirelim. Daha modeli yapacağız. Girip kapattım. Tekrardan üç tane zincir, ikinciye, üç tane zincir, üçüncüye, üç tane zincir ve dördüncüye. Arada altı tane kalıyor. Oraya da mısır modelimizi yapacağız. Tekrardan çevirdik. Köşesine üç tane, tekrardan yanındakine, tekrardan üç tane yanındakine, bir tane zincir köşeye, tekrardan yanındakine ve bir tane zincir te çevirdik tepesine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir tekrardan dibindekine değil yanındakine, yanındaki tabatıya girip kapattık. Tekrardan üç tane zincir yanındakine, üç tane zincir yanındakine, üç tane zincir yanındakine. Yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirin. Tekrardan on tane tığ atlayacağız arkadaşlar. Sonra tekrardan daha modelinizi kuracaksınız. Yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra aradakileri de yapabilirsiniz ve tepedeki kirpikleri de yapabilirsiniz. Evet, biz hemen iplerimi galiba yanlış mı aldım arkadaşlar? Bakalım. Biz evet bir tane de pembe yapalım. Bir tane de mor ipimi almamışım arkadaşlar. Pembeyi almışım onun yerine. Ama biz yine de bir tane de pembe yapalım. Bakalım nasıl duracak.
Tığıma şöyle ipimi sabitledim arkadaşlar. Modelimi aldım. Çeviriyorum modelimi. Şöyle dediğim gibi arada altı tane tığ batı kalmıştı. Şurada bir iki tane bırakıp üçüncüye girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir. Tekrardan yanındakine girip kapattım. Şu tarafta da iki tane kaldı. Tekrardan bir defa daha girelim. Kapattım. Çevirelim arkadaşlar. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Zincirlerle yuva yapmıştık. Tekrardan aynı yere giriyorum ve hepsini bir aldım. Şurada da küçük bir yuva yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane de zincir çektim. Tekrardan aynı yuvanın şuraya kenarındaki yuva yapmıştık. Oraya giriyorum. Ve kapattım. Oraya bir tane ilmek yaptık. Burada tekrardan bir, iki, üç tane zincir, tığımı ipimi aldım. Tekrardan ilk yuvanın içine giriyorum. Kirpiğin içine değil arkadaşlar, yuvanın içine girip hepsini bir aldım. İkinci yuva yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir. İkinci yuvanın içine girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Şöyle kirpiğin içine değil, yuvanın içine, ikinci yuvanın içine girip üçüncü yuva yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir. Üçüncü yuvanın içine kapattık. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir, tığımı ipimi aldım. Üçüncü yuvanın içine dördüncü yuvayı kuracağım. Girip hepsini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Dördüncü yuvanın içine dördüncü kirpiğimizi de yaptık. Hemen bakalım arkadaşlar. Yaptıktan sonra şöyle biz buraya dört tane kirpik yaptık. dört tane kirpik yaptıktan sonra tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar zincirlerinizi sıkı sıkı çekin ki ilmekleriniz güzel dursun. Tekrardan aynı yuvanın içine bakalım. Evet, şuradaki yuvanın içine tekrardan bir defa daha giriyorum. Oraya yuva yapmadık arkadaşlar. dört tane yuva yaptık. dört tane de kirpik yaptık. Ondan sonra tepesine tekrardan on bir tane zincir çektim. Aynı yere girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrardan aynı yere giriyorum. Biz tepesine üç tane kirpik yaptık şöyle.
dört tane yapmıştık. Yanında da iki tane yaptık. üç oldu tepesi. Kenarından da üç tane kaldı. Biz tekrardan şöyle aynı yere bir sık iğnesiyle tekrardan giriş yapalım. Girip kapattım. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Alt gözeneğine de bir sık iğnesiyle giriş yapalım. Alttaki gözeneğe girip kapattık. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradakini on tane çekelim arkadaşlar. Çünkü şuradakiler uzun duruyor. Şuraya yuvanın içine girdiğimiz için biraz daha kısa duruyordular. on tane tekrardan aynı yere, aynı gözeneğe girip kapattık. Kapattıktan sonra tekrardan alttaki gözeneğe iniyorum bir sık iğnesiyle. Oraya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on tane. Tekrardan aynı yere. Aynı yere girip kapattım. Kapattıktan sonra şöyle hemen çevirelim. Alt tarafında bir tane gözenek kalmıştı arkadaşlar. Oraya da inelim. Bir sık iğnesiyle giriş yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Aynı gözeneğin içine de girelim. Ve kapattık. Tekrardan arkadaşlar şu pembe olan yere, alt tarafındaki yuvaya girip kapattım. Yeşil olan ilmeğin içine de girip kapatalım. Bir tane de zincir ve ipimizi burada koparalım. Hemen yakalım. Elimizle de azıcık düzeltelim. Bakalım mısır örneğimiz nasıl oldu. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel duruyor arkadaşlar. Ütülemeden bile. Şöyle ben hemen şuradaki ilmeğimi de düzelteyim. İlmeğim dönmüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok da hoş duruyor. Hem değişik hem de hoş hem de güzel tığ oyası modelimiz oldu. Arasını şu kirpikleri de gösterelim arkadaşlar. Bence yapmalısınız. Çok da değişik, çok da güzel duruyor. İnşallah sizler ve arkadaşımız da beğenir. Hemen tekrardan şöyle yapalım arkadaşlar. Dağın tepesindeki kirpikleri de yapalım. Modelimi aldım. Dağın tepesindeki şuranın zincirin tepesine giriyorum arkadaşlar, zincirin içine. Kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. yedi, sekiz, dokuz taneydi arkadaşlar. Girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynı yere girip kapattım.
ve dokuz. Aynı yere girip kapattım. Dağın tepesine de üç tane kirpik yaptık burada. Bir tane zincir çekelim ve ipimizi koparalım. Şuradaki ipimizi de alalım. Bence modelimiz çok hoş oldu arkadaşlar. Çok hoş, çok da değişik, çok da güzel duruyor gördüğünüz gibi. Büyütü de bastınız mı harika olacaktır. Hem de değişik olacaktır. İğne oyasına da benzedi bence. Evet, tığ oyası arkadaşlar. Bu da bu kadar oldu. Eminim beğeneceksiniz inşallah. Allah'ın izniyle. Evet, bugünkü modelimiz böyleydi. Bir dahaki videoda bir dahaki güzel modelle sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.